Burdur Sağlık Müdürlüğü organ bağışını artırmak için gösterdiği çabanın meyvelerini topluyor. Kapı kapı gezip vatandaşı ikna eden ekipler bağış oranını 3 katına yükseltti.
Burdur Sağlık Müdürlüğü organ bağışını artırmakta kararlı. Ekipler vatandaşı bilgilendirmek için ev ziyaretleri yapıyor.
Teşekkür ederim.
Sağlık Müdürlüğü son olarak Tefenni'de oturan Sunar ailesine konuk oldu. Ailenin organ bağışıyla ilgili bütün soruları cevaplandırıldı.
Organ bağışı nasıl olacak?
Beyin ölümü dediğimiz bir olayın da gerçekleşmiş olması lazım.
Yetkililer vatandaşların dini açıdan endişelerini de gideriyor.
Maide suresinde organını bağışlayan insanların da atıfta bulunarak, tabii direkt organ bağışı demiyor ama bir insana can verenin tüm insanlığa can verdiğini yine söylüyor.
Bağış yapmaya karar veren vatandaşların işlemleri görevliler tarafından yapılıyor.
Ali Bey, beyin ölümünden sonra ulaşılacak kişinin adı, soyadı, telefon numarası.
505.
Tabii biraz daha müdür bey açıkladığı için tatmin olduk. Bilmediğimiz konulara bilmek kadar güzel bir şey yok.
Mutluyum yani verdiğim için, bir insan kurtarırsak. Yani çok güzel bir şey.
Teşekkür ederiz. Kart sizde kalıyor.
Burdur Sağlık Müdürlüğü vatandaşın ayağına giderek yüz yüze konuşmanın ödülünü bir yılda aldı.
2011 yılında sadece 72 tane organ bağışımız varken geçen yıl için 250'ye yakın bağış aldık. Bu yıl sadece Ocak ayında yaklaşık 70 tane bağış aldık. Bu toplumun bu konudaki farkındalığını da gösteriyor.
Ev ziyareti sonunda vatandaşlar gönül rızasıyla organlarını bağışladı. Burdur Sağlık Müdürlüğü organ bağışı konusunda davet edildiği her ev ve kurumda bilgilendirme toplantısı yapıyor.
Teşekkür ediyoruz.